Baksana Allah.
Bıraksana lan. Ayı. O ısırmaz bak. O. Bırak bunu da. Bak böyle ısıracak. Yap.
Allah.
Onu yap ona.
Tamam ısırmasın.
Hayır onu yapma der.
Tamam ısırmasın.
Bak. Ya bunu yap.
Isırmaz ısırmaz.
Bak ısırıyor bak. Isırıyor.
Isırmaz.
Isırıyor der bunu yap. Isıracak bak.
Hadi yap sen de ona bakalım. Sen öbürüne yap bakalım. Öbürüne Elif öbürüne yap. Dur Sebahattin sen kaç o yapsın bakalım ona.
Bak ısırıyor.
Allah.
<laughs> Ne yaptı Elif o?
Allah. Vallahi bilmiyorum da bunun yaşında 10 tane çocuğun <laughs> bir tanesi ancak böyle yapar ya.
Değil mi?
Abi inanılacak bir şey değil maşallah.
Ya yabani hayvan görse sarılacak ya.
Çok çok.
Hadi biraz oturalım.
Hadi gelin oturun. Hadi Sabahattin gel.
<laughs> Hadi biraz oturalım. Allah'ım yarabbim ya.
Otur bir tane. Otur aşkım.
Gel. Arada of. Kulağımı değdirdi lan.
Tamam otur sen. Otur sen. Otur Sabahattin izle bak ne yapıyor Sabahattin. Hah, öyle dayan oraya.